Nurhanın El İşilerimden, YouTube kanalımdan merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Yine çok güzel kum boncuklu iki sıralı bir modelle sizlerle birlikteyim. Dilerseniz modelimize birlikte geçelim. Şöyle yazmanın kenarında tığ battısını hazırladım. Kaldığım yerden başlıyorum. Bir boncuk aldım. Boncuğu sabitledim. Bir zincir çektim. Boncuğun dibine girdim. Kapattım. İpimi aldım. Kutuya bir sık iğne battım. Tekrar bir boncuk aldım. Bir zincir çektim. Boncuğun dibine girdim, kapattım. İpimi alıyorum. Kutuya girip birlikte kapatıyorum. Bir boncuk aldım. Bir zincir çektim. Boncuğun dibine girdim, kapattım. İpimi aldım. Kutuya batıp birlikte kapattım. Şu direklerin arasına ikişer tane bu şekilde boncuk kapatıyoruz. İki tanesini tamamladım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. üç boncuk aldım. Sabitledim. Beşli zincire sık iğne dolduruyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tekrar bir boncuk alıyorum. Sabitledim. Ardından bir zincir çektim. Boncuğun dibine girdim, kapattım. İpimi aldım. Kutuya girdim. Birlikte kapattım. Aynı şekilde tekrar bir boncuk aldım, kapattım. Ardından bir zincir çektim. Boncuğun dibine girdim, kapattım, ipimi aldım. Kutuya girdim, birlikte kapattım.
İki boncuğu tamamladım. Tekrar beş zincir çekiyorum. üç boncuk aldım. Kapattım. Zincire bu şekilde yine sık iğne dolduruyorum. Tekrar bir boncuk kapattım, bir zincir. Boncuğun dibine girdim, ipimi aldım, kutuya girdim, birlikte kapattım. Bunu bu şekilde tamamladım. Dönmek için birkaç zincir çekiyorum. Çevirdim. İlk önce bir boncuk alalım. Boncuğu kapattım, ipimi aldım. Üçlü boncuğun ilk boncuğuna girip bir trabzan kapattım. Tekrar bir boncuk aldım, kapattım. İkinci trabzana girdim, kapattım. Üçüncü boncuğu aldım. Üçüncü trabzan. Dördüncü boncuğu aldım. Dördüncü trabzan. Bir boncuk aldım, kapattım. İkinci boncuğun arasına bir trabzan, ikinci boncuk, ikinci trabzan, üçüncü boncuk, üçüncü trabzan, dördüncü boncuk ve dördüncü trabzanı kapattık. Bir zincir çektim. Aradaki üçlü boncuğun arasına girdim, kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. İkinci boncuğun arasına girdim, kapattım.
Tekrar bir boncuk alıyorum. Kapattım, ipimi aldım. Sıradaki boncuğun arasına girdim. Bir trabzan. İkinci boncuk, ikinci trabzan. Üçüncü boncuk, üçüncü trabzan. Dördüncü boncuk ve dördüncü trabzan. Bir boncuk alıyorum, kapatıyorum. İkinci boncuğun arasına girip bir trabzan, ikinci boncuk ve ikinci trabzan, üçüncü boncuk, üçüncü trabzan, son boncuk ve son trabzanı kapattık. Tekrar bir zincir çektim. Bir sonraki boncuğun arasına girip kapattım. Sıramı tamamlayıp dönüyorum. Modelimizin ikinci sırasını da tamamladım. Modelimiz gerçekten de muhteşem bir model. Kaçırmayın diyorum. Yapmak isteyenlere kolay gelsin. Başka bir videoda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.